Tarım ve Orman Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı, yüksek et fiyatları ile ilgili gelen şikayetleri dikkate alarak alarma geçti. Et ve Süt Kurumu'nun sahada daha etkin olması ve üreticiden daha fazla alım yapması planlanıyor. Bu doğrultuda sadece fahiş fiyat artışı boyutuyla değil, üreticinin maliyetini düşürme yönünde de kapsamlı bir çalışma yürütülüyor. Üretim aşamasından zincir market raflarındaki satışa kadar geniş bir yelpazede alınacak tedbirler değerlendiriliyor. Türkiye'de et fiyatlarının yüksek olmasındaki en büyük sorun girdi, lojistik ve üretim maliyetlerinin yüksek olması olarak gösteriliyor. Et ve Süt Kurumu'nun sahada daha etkin olması ve üreticiden daha fazla alım yapması planlanıyor. Diğer yandan et ithali ile iç piyasadaki fırsatçıların önünün kesilmesi hedeflenirken denetim ağı da genişleyecek. Fahiş fiyatla et satışı yapanlara yönelik idari yaptırımlar Ramazan bayramına kadar kesintisiz uygulanacak. Ülke genelinde üreticiye yem başta olmak üzere girdi maliyetlerinin azaltılması yönünde verilen destekler artırılacak ve ülke genelinde hayvan yetiştiriciliği seferberliği başlatılacak. 3 bakanlığın Ramazan ayı öncesi et fiyatlarının düşürülmesi için ilk etapta uygulamaya aldığı et ithalatının kısa süreli çözüm olacağı, diğer önlemlerin de süratle hayata geçirileceği ifade ediliyor. Depremin vurduğu 11 il hem tarımsal üretimde hem de hayvancılıkta büyük paya sahip. Ülke bitkisel tarımının %16'sını karşılayan bölge, küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin de 5'te 1'lik kısmını karşılıyor. Depremden etkilenen bu 11 ilde aynı zamanda büyükbaş hayvan sayısı 2 milyondan fazla. 250 bin hayvan yetiştiricisinin olduğu depremzede illerde hayvancılığın yeniden ayaklanması ve üretimin artmasıyla et fiyatlarındaki düşüşün sağlanması için çalışmalar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ve Et ve Süt Kurumu'nun bir numaralı gündeminde.